İstanbul Ayazağa'da kurulu Ata Film Stüdyoları'nın çatısındaki su yalıtımı problemlerinin çözülmesinde Shell Tixophalte uygulaması yapıldı ve bu uygulama benzerlerine örnek teşkil etmesi açısından görüntülendi.
Şu anda buradaki alta doğru inen vidalama noktalarındaki su sızıntısını engellemek amacıyla Tixophalte'la güzelce etrafını yalıtıyoruz. Çünkü malzeme cıvık hacimli bir malzeme olmadığı için membranlar, bütümlü membranlar bu alanlarda pek iyi aderans etmiyor. Terlemeden dolayı daha sonra kalkabiliyor. Bitüm esaslı membranlarda sert APP modifiye bir malzemeden oluştuğu için saca çok iyi aderans etmiyorlar. Ve daha ötesi saç ısısal farklardan dolayı çok aşırı derecede terleme yapar. Bundan dolayı membran çok kısa bir sürede sacdan ayrışma yapmaya başlar ağız kısımları. O nedenden dolayı buraları Tixophalte'la yalıtıyoruz. Şu anda burada bir uygulama hatasından dolayı membranın üst ağız kısmı yeterince içeriden ve alt ana noktasından ısıtılmadığı için burada belli bir açılma var.
Evet.
Bu tür açılmaları daha sonra uygulamadan sonra kontrollerde daha basit bir şekilde Tixophalte'la çözebiliyoruz. Buranın problemi daha farklı. Çünkü alttaki yapı itibariyle buralarda kimi yerde yükseltiler, kimi yerde çukurluklar var.
Hı hı.
Bu çukurluklardan dolayı membran oturmuyor.
Terazi düzgün olmadığı için.
Evet, membran oturmadığı zaman bir noktada pot yapıyor ve potta boşluklar kalıyor. Malzemeyi ısıtsanız dahi daha sonra ısısal genleşmelerden dolayı bir altında boşluk olduğu için bu tür açılmalar yapabiliyor.
Evet.
Ve bu tür açılmalarda gene alt ağzını soğuk kaynak yapacak şekilde böyle Tixophalte'la halledebiliyoruz. Çünkü malzemenin alt kısmı ısınmış ve hali hazırda zaten polietilen folyosu erimiş durumda.
Hı hı.
Şu anda gayet birbirine güzel aderans ediyor. Ve problemi çözüyoruz böylece.
Çözüldü.
Islak bir hacim uyguluyoruz. Normalde bu tür kaynak noktalarını ısıtılarak, membranda ısıtılarak yapmak esastır. Ancak burada ıslak bir hacim olduğu için bütün suyla mukavemet sağlamıyor. Ancak bu tür problemleri özellikle acil durumlarda çok fazla su sızıntısı yapıyorsa gene Tixophalte'la bu şekilde çözüp üzerini kapatabiliyoruz. Burada önemli olan üzeri kapanan dikişten sonra Tixophalte'ı etrafına güzelce yaymak.
Bir havalandırma çıkış bacası ağzı. Normalde şu havalandırmanın flanşı, bu da içeri giriş olan ağız. Bu çerçevesi bu ağzı oluyor. Burada çalışan motorlardan dolayı belirli bir vibrasyon oluştuğu için sürekli buradaki derzlerden problem çıkıyor. Silikon yapılmış, çözülmemiş. İşte CTB polyester türü malzemeler yapılmış, çözülmemiş. Çünkü çok aşırı derecede sertleştiği için ve duvarın yutong olması, toz, gaz beton olması sebebiyle çok aşırı derecede toz ihtiva ettiği için şeffaf silikonlar kısa sürede buralardan, bu noktalardan atmışlar. Aderans etmiyor çünkü. Biz buraya Tixophalte kullanacağız. Nedeni Tixophalte'ın iç kısmı cıvık kıvam kaldığı için sürekli her zaman titreşimlere gayet mükemmel derecede dayanabilen bir malzeme. O yüzden biz şimdi burayı Tixophalte'la güzelce yalıtıp üzerini kapatacağız. Derzini doldurmuş olduğumuz aralığın tekrar üzerinin üst kısmına Tixophalte'ı geniş bir alanda yayarak daha iyi bir sonuç almayı amaçlıyoruz.
Trabzon'da prefabrike olarak yapılan bir fındık deposunun dilatasyonlarındaki Shell Tixophalte uygulaması benzer uygulamalara örnek teşkil etmesi açısından görüntülendi.
Tornada. Şey yaptırmış. Dörtlü tabancasını. Ali. Ne oldu? Memnun musun peki malzemeden? Su.
Malzemeden şu ana kadar sonuçlardan memnunum.
Memnunsun. Prizini aldıktan sonra son derece güzel bir hale geliyor.
Daha süper oluyor. Daha süper oluyor.
Kaç günde alıyor prizini aşağı yukarı?
Şimdi bir hafta en tatlı 10 günde alıyor.
Bir hafta. Peki. Bunun boyanabileceğini de göreceksin. Çıktın sen bizden sonra bugün.
Yüzey son derece
Normalde etmez.
Yağmur var mıydı?
esnek.
Sizin başınıza biraz yağdı.
Olmadı mı daha yukarıda?
O esnek şekilde. 4 ay evvel rahatlıkla yaptım ve sonuç aldım. Onun için garanti veriyorum.
Garanti veriyorsun. Bir yerden su kaçırdı mı sorumluluk senin üzerinde.
Benim üzerime ve
Mala güvendiğin için de bunu garantiyi verebiliyorsun, öyle mi?
gayet tabii ki.
Tamam.
Gayet tabii.
Boyamak için en az bir hafta 10 gün uygulamanın üzerinden zaman geçmesi gerekiyor.
Tixophalte'ın kullanılabilmesi için, iyi satışı için aşk lazım, sevgi lazım öncelikle. Malı sevmeniz lazım. Malı sevmek için de ellemeniz lazım. Parmağınıza siyahın bulaşması lazım. Bir kere kullandığınız zaman anlayacaksınız. Biz şöyle uçuyor böyle kaçıyor demiyoruz. Ama kullanın, bir kere kullanın. Bir ustanıza verin, size anlatsın. İyi bir ustanıza verin. Şurada şurada kullanın deyin. Ki size kendisi anlatacak bunu zaten. Hiç zorlamaya gerek yok. Yeter ki bir yerde kullandırın.